Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, düzenlenen törenle hacı adaylarını kutsal topraklara uğurladı. Hac görevlerini yerine getirmek için yola çıkan hemşerilerini bu önemli ve güzel günlerinde yalnız bırakmayan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, hacı adayları ve aileleriyle sohbet etti. Törende kısa bir selamlama konuşması gerçekleştiren Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, bu yolculuğu belki 10 yıl, 13 yıl bekleyenler var ama nasip bugünmüş. Rabbimiz sizleri çağırdı, sizler de yolcu oldunuz ifadelerini kullandı.
Her şey nasip işi. Belki 5 yıl, belki 10 yıl, 13 yıl bekleyenler var. Ama nasip bugünmüş. Rabbim çağırmış, sizler yolcu oldunuz. Allah niyetinizi de, ibadetinizi de, dualarınızı da makbul eylesin inşallah. Orada Kabe'ye selam söyleyin bizlerden. Resulullah'a selam söyleyin ve ona ashabının hitabıyla anam babam sana feda olsun ya Resulallah hitabıyla karşısında durmayı hepimize nasip etsin.
Törenin sonunda 150 Gebzeli hacı adayı 4 otobüsle hac vazifelerini yerine getirmek için kutsal topraklara doğru yola çıktı.
Kavuşacak bu hac ibadetini yapmak üzere harekete geçen bu kardeşlerimizin niyetlerini makbul eyle. İbadetin hazırlığı içerisinde arabalarımıza binmek üzere burada toplandık, sana yalvarıyor ve yakarıyoruz.